Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tayt dikeceğiz. Tayt için şöyle e, tayt kumaşımız var. Bu şekilde penye kumaş. Her iki tarafı kapalı. Şöyle göstereyim. Bakın her iki tarafı kapalı bir kumaş. Şimdi e, kumaşımızı biz iki kat serdik. Yani bunu iki kat sermek demek dört kat sermiş oluyor. Şöyle iki ve dört. Şimdi ben iki tane tayt dikeceğim. İki taneyi e, bir kereden keseceğim. O yüzden ben şimdi e, bir kere daha katlayacağım. Siz eğer bir tane e, dikecekseniz kumaşınızı şu şekilde dörde katlıyorsunuz. Ben şimdi şöyle bir daha katlıyorum. Şimdi kumaşım sekiz kat oldu. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle göstereyim. iki, dört, altı ve sekiz. Ve sekiz kat. Kumaşımın şöyle üst kısmından düzgün bir çizgi çiziyorum. Şöyle. Ve bu çizgiden aşağıya doğru beş santim lastik payını işaretliyorum. Şurası beş santim. Bu beş santimi de şöyle çiziyorum paralel bir şekilde. Burası lastik payı. Şimdi bu lastik payından aşağıya doğru yirmi sekiz santim oturuş yüksekliğini işaretliyorum. Şurası yirmi sekiz santim. Bu yirmi sekiz santimi de paralel bir şekilde çiziyorum. En üst çizgiden başlayarak ölçüyorum. Tayt boyunu ben yüz santim alıyorum. Burası şöyle göstereyim. Şurası yüz santim, yani bir metre. Bu bir metreyi de şu şekilde uzatıyorum paralel bir şekilde. Şimdi bu iki çizginin arasını ölçüyorum. Şöyle bu iki çizginin arasını ölçüyorum. Burası yirmi sekiz santim. yirmi sekiz santimi dörde bölüyorum. dört kere yedi yirmi sekiz. E demek ki yirmi sekizi böldüğümüz zaman e, yedi. Ve şuradan yukarıya doğru yedi santim işaretliyorum. Bu yedi santimi de şu şekilde çiziyorum. Biraz sonra bize bu çizgi lazım olacak.
Şimdi bu iki çizginin arasını ölçüyoruz. Bu iki çizginin arası altmış iki santim. altmış iki santimi ikiye bölüyoruz. otuz bir. otuz bir santime beş santim daha ekliyoruz. Bu da otuz altı yapar ve otuz altı santimi işaretleyip çiziyoruz.
Şimdi şu çizgiden yirmi beş santim işaretliyorum. Burası yirmi beş santim. Bu yirmi beş santimi yukarıya doğru uzatıyorum. Şu şekilde uzattım. Da yirmi üç santim işaretliyorum. Şurası yirmi üç santim. Buradan dört santim işaretliyorum. Burası dört santim. Şuradan dört santim işaretledim. Şu ikinci çizgimizden şu şekilde bir A formunu veriyorum. Şu şekilde. Şimdi şu çizgilerimizi birleştiriyoruz. Bakın. Şuradan birleştirdik. Şuradan da cetvelimizi şu şekilde tutup birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi taytlarımızı kestik ve toplayalım. Şunu. Burası arka kısım olacak. Arka kısmına dokunmuyoruz. Şurası da ön olacak. Önden kemer kısmını iki buçuk santim düşürüyorum. Şurası. üç santim de düşürebilirsiniz. Şunu şu tarafla şöyle şöyle şuradan iki santim alıyorum. Bu iki santimi aşağıda da birer santim. Şöyle bu paça kısmından da birer santim.
Şöyle. Ve şimdi bunu keseceğim. Şu şekilde burayı kestim. Rüzgar uçurmadan göstereyim. Şöyle. Şimdi şu kısmını kesiyorum. Yani bir santim kesiyorum. Şöyle bunu da kesmiş oldum. Şimdi şöyle bir taytımızı aldık. Bakın. Bu şöyle. Bu bir tane. Bir tane de bu. Şu A kısımlarını şöyle dikiyorum. Şunu da dikiyoruz. Ben iki tane e, birlikte kes, iki tane kestiğim için şunu da dikiyoruz. Ve şunu da şu şekilde dikiyorum. Önce bunları dikeyim ve getireyim. Şöyle taytlarımızın A kısmını diktik. Şimdi şu paça ucundan başlıyoruz tekrar dikmeye. Şu dikişler üst üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve şöyle diğer paça ucunda bitiriyorum. Aynı şekilde bunu da aynı şekilde bunu da şöyle bir paça ucundan başlıyoruz dikmeye. Şöyle diğer paça ucunda bitiriyorum dikişleri. Şimdi bunları dikeceğim. Şu şekilde taytları diktik.
Şimdi lastiğini takalım. Şöyle lastik kestim. on iki santim. Bakın şöyle çektiğim zaman şöyle oluyor. Şu şekilde. Lastiği şu şekilde tersinden yerleştiriyorum. Şöyle. Önce lastiği şu şekilde çekiştirerek dikeceğim. Şöyle. Ondan sonra getirip size göstereyim. Lastiğini böyle diktim. Şimdi bu lastiği şu şekilde ter, e, tersine doğru çeviriyorum. Ve şu şekilde çekiştirerek tekrar dikeceğim ve getireceğim. Lastiğimizi bu şekilde diktik. Şimdi sıra geldi şu paça kısımlarına. Paça kısımlarını da şöyle katlayıp dikiyoruz. Bu şekilde katlayıp dikiyoruz. Şöyle. Aynı şekilde bunu da diktim. Bunu da paça kısımlarını dikeceğiz. Taytların dikişi bitti. Arkadaşlar lütfen e, videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için e, bildirim zilini açabilirsiniz. Videoma abone olmak ücretsizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.